Yavşağa bak hele. Paraları kimlerle nerelerde yer.
Bu adam ölüm korkusunu hissetmezse bu parayı vermez abi.
Bunların akıllarını almak lazım Cio.
Ya onu ruh sağlığına yatırmazsam adiyim ya.
Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi. Allah dostlarım efendi. Ha? Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady. Geldin ömrüm tazelendi.
Yine ucuz kurtuldun amına koyayım. Kazla tavuk yarışmış, tavuğun götü yırtılmış. Siktir.
Bir Mecnun yarattın çöldeyim şimdi. Eskiden volkandım, kül oldum şimdi. En büyük aşkımdın, el oldun şimdi.
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Soru sormak için soruyorum.
Olsun abi. Herkesle düzgün konuşacağım bundan sonra. Hepsi benim kardeşim.
Hayırdır Cio? Seni ne rahatsız etti ki?
Rahatsız oldum abi ben. İçerideyken de tersi yapıyormuşum millete.
Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşek.
Ne karnımdan konuşacağım ya?
Babalar tahliye.
Ben anamın kundağına delikanlı düşmüşüm. Varsın kefenin içinde de delikanlı yat.
Bir yan geldim yine, bir yan gider.
I wanna rock right now.
Okay.
Yaşlı lan yaşlı.
Allah'ını sevdiğim. Vallahi şu işler bitsin. Bir tane manita bulacağım, bir çocuk yapıp kucağına vereceğim ya.
Bak oğlum, senin için de zor biliyorum. Konuş Savaşlarla ha. Ben artık gelmeyeceğim, istemiyorum artık de.
Hiç icap eder mi ya? Bizim kanımız birbirine karışmış. Şimdi mevzunun ortasında ben gidiyorum denir mi?
Denir. Hem de öyle bir denir ki. Belki onlar da vazgeçer o zaman ha. İstersen Savaş'la Özgür'le ben konuşayım ha. Belki beni dinlerler.
Ana bu böyle bir şey mi ya? Bu saatten sonra vazgeçmek olmaz. Ya canını sıkma Allah'ını sevdiğim. Kur'an'ıma bu son ya.
Oğlum, ben çok korkuyorum. Seni kaybetmekten çok korkuyorum. Benim senden başka hiç kimsem yok.
Ya Allah'ını sevdiğim. Üzülme güzel anam vallahi ya. Vallahi bak sen üzülüyorsun ben de üzülüyorum ha. En güzel günler bizim olacak kurban oldum. Ben seni hangi gün yalnız bıraktım ha? Hangi gün?
Aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim, üstüm diyor al Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim.
Cevap yok abi. Abi bırak.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmese de gide yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden ne ötesi. Sen ağlasan da boş ışık.
İsyan mı çıkarsak?
Az daha kalsan göreceksin isyanı. Çık hadi çık ya.
Korkuyorum.
Belki bitmiş olabilir.
Savaş, Cihat ve Azat. Adanalı bir çetenin üyeleri. Cinayet ve çete davalarından firariler. Dosyalarından anladığım kadarıyla sakat çocuklar.
Öldü mü diyor? Gitmeyin dedim. Bırakın dedim. Yapmayın dedim. Ulan Ciho'mu aldın elimden. Sen benim evladımı aldın. Ulan şerefsiz. Ulan bari bir mezar olsun.
Bak Burak, keleklik yapma. Namusuma vururum seni.
Vur beni hayatım, 90 yerimden vur. Şerit Ostona gibi vur beni.
Korona midye sahil, kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı düştü.
Ya da zerdeçal.
Kimi görürsek sıkacağız lan. Onların hepsinin amına koyacağız.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Yaşamak lazım maceralar demi siktir lan bura Jurassic Park gibi. Can yakamayan yakmış kendini, aç gözünü masal bitti. Dandini dandini dastana, Al Pacino Tony Montana.
Yaşadık ve tamam, anladıysak ne gam. Bir sofrada bin saf tutulmuş.
Bak gördün mü oğlum? Memleketin en büyük abilerinin yanındayız.
Biz de büyüğüz amına koyayım. Kaç tane cinayetimiz oldu?
Lan manyak. Adamlar bir ton can almışlar. Memlekette herkes bunlardan korkuyor amına koyayım.
Bak göreceksin oğlum. En büyük biz olacağız. Sikeceğiz hepsini.
Bastın da yarama basma dedi. Dönmek yok asla dedi. Sen
Kaldır lan kafanı. Kalk lan ayağa. Ağla lan anafır. Ağla lan. Bu kadar mı güçlüsün? Düğünümüzü bastılar lan. Karını öldürdüler oğlum. Ağla lan ağla ağla lan.
Korkma, ellerimiz bulanmayacak kana. Bir ihanet maddesini ihlal eder sonrasında yara. Koymuyorum.
Lan herife bak, senet yok, bir bok yok. Sanki vermesem bir şey yapacak.
Ya sen hayırdır Remzi Efendi öyle milletin parasını karılarla kızlarla cazlarla yiyeceksin he?
Ne var ya, ne sazın?
Ne oğlum bunlar? Yemişsin işte bak. Bak.
Bak sen kimsin lan?
Lan kaşarlık yapma oğlum. İsteseydim her fotoğrafta sen öldürtebilirdim ha. Ahmet Tekin'in parasını vereceksin lan.
Yapma.
Yaparım.
Yapma.
Yaparım.
Yapma.
Yaparım.
Yapma.
Bunu al. Bir dahaki sefere kafana basarım.
Straight from the underworld, coming for the underground.
Abi bana parayı buldurun abi. Abi götünü abi.
Ne oldu? Götün mü kalktı?
Benimle doğru konuş Neci. Senin için hiç olmaz ha.
Sen sus lan. Böyle konuşmaya devam edersen senin için iyi olmaz. Akıllı ol, seni yerim sıçmam bak.
Berto değil mi lan o? Berto!
Şaka yapıyorum.
Ara sıra takılıyor. Her geldiğinde elinde bir çanta parayla geliyor.
Bir çanta mı?
He lan. Onun parasını yesenize. Bu gece yine gelecek.
Yemem mi bebeğim? Parasını da yerim, seni de yerim.
Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi. Allah dostlarım efendi.
Sizin gibi çok yiğitler gördü burası. Burada ne aslanları kediye dönderdik.